Annelik Zor Dediler kanalımızda bugün bol sebzeli, bolca da vitaminli, çok doyurucu karışık sebzeli bulgur pilavı tarifim var. Gerekli olan malzemeler karşınızda. Aşağıdaki açıklamalar kısmında da her aşaması detaylı biçimde yazmaktadır. Öncelikle sebzelerimizi minik minik doğruyoruz. Haşlanacakları bir tabakta, tencerede kızaracakları ise diğer tabakta topluyoruz. Kaynar suda haşlanacak sebzelerimizi haşlıyoruz. Havuç, bezelye, patates. Tencereye ise zeytinyağı ve tereyağını alıyoruz. Biber, soğan ve kabağı kavuruyoruz. Diriliği gidip haşlanan sebzelerimizi de üzerine süzerek ekliyoruz. Hazır haşlanmış mısırımızı da ilave ediyoruz, karıştırıyoruz. iki yemek kaşığı salçamızı ekliyoruz. Bolca da domates sosunu kullanıyoruz. Bulgurumuzu ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. Baharatlarımızı tuz, kırmızı toz biber, kuru nane ve karabiberi de ekliyoruz. Tekrar karıştırıyoruz. Sıcak suyumuzu üzerine ilave ediyoruz. Et suyu da isterseniz kullanabilirsiniz ayrıyeten. Ve çekene kadar pişiriyoruz. Çektikten sonra on beş dakika dinlendiriyoruz. Dinlendirdikten sonra kapağını açıp karıştırarak sıcak sıcak servis edebilirsiniz. Afiyet olsun. Bu tarz tariflerimi beğeniyorsanız da kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.